Edinilen bilgiye göre Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucuyla mücadele kapsamında çalışma yapan Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İlkadım ilçesi Kazım Karabekir mahallesinde irtibatlı olduğu şahıslara uyuşturucu madde satışı yaptığı istihbar edilen K D isimli şahsın ikametine operasyon düzenledi. Yapılan aramada yüz doksan dört gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili K D gözaltına alındı. Narkotik polisi uyuşturucu madde satışı yaptığı istihbar edilen M Y'yi yaptıkları takip sonucu Derebahçe mahallesinde yakaladı. Gözaltına alınan M Y'nin üzerinde yapılan aramada bin dört yüz elli kapsül sentetik ecza elde edildi. İki ayrı operasyonda gözaltına alınan K D ve M Y polisteki sorguların ardından uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.